Hükümet binasında orada mezarlık mı varmış?
Hayır.
Ne vardı orada?
Mezarlık şeyde vardı. Su işlerinin yerinde.
Deseğin yerinde mezarlık.
Su işlerinin yerinde eski ortaokul, şimdi nedir o Milli Eğitim'in o köşedeki yer.
Evet.
Orada, oralar mezarlıktı. Ama bu şeyin, hükümet binasının yeri işte bayram yeri, güreşlerin olduğu, efendim işte ne bileyim şenliklerin olduğu yerdi.
He.
Şeyin hükümet binasının bu taraftaki o giriş yerindeki duvarı kale duvarının üstünde.
Bu şey giriş, hükümet binanın girişi.
Binanın bu taraftan o parkın içinden giriş taraftaki duvar kalenin duvarının üstünde.
Kalenin üstünde.
63'te yapıldı.
O zaman o duvar şimdi meydana çıkar.
İşte onu diyorum yani eğer yıktılarsa kale şeyi duvarı çıkması lazım.
Şu an enkazın kalkması lazım ki.
Ha, kalkmadıysa şey olmaz. Kalktı mı çıkar. O kale duvarı oradan kaymakamın lojmanı vardı orada.
Kalkarsa. Evet.
O şey nedir o?
Unutmaz demişler. Nasıl birbirimizi unuttuk diye bir eserim var. Onu okuyacağım şimdi size. Gerçek sevenler unutmaz demişler. Nasıl unuttuk biz birbirimizi? Ah aşkın yerin bir şey tutmaz demişler. Nasıl unuttuk biz birbirimizi? Aşkın yerin bir şey tutmaz demişler. Nasıl unuttuk biz birbirimizi? Engine in sevdiceğim engine, mutlu ol yar düştüysen dengine, dengine. Sordun mu hiç bunu kendi kendine?
Ah nasıl
Arada o şeyde aşiretlerden şey vardı, neydi? Hüseyin,
Hüseyin şey.
onun evi diyelim yani, onun evinin arka tarafının falan.
Hı hı. Bitişinde zaten, evet.
O işte kale duvarı o arada.
Belediyenin orada var mıydı duvar?
Şimdi oradan dönüyor. Belediyenin oradan, şimdiki o biz şey ettik ya, Mustafa'nın yanına geldik.
Hı hı hı.
Mustafa'nın o dükkanlarının oradan aşağıya iniyor. Şey, kalenin şeyi, surlara.
Buradan mı çıkar?
unuttuk biz birbirimizi? Sordun mu yar bir gün kendi kendine, nasıl unuttuk biz birbirimizi? Aşk bağına bir gül diktim, yel aldı. Damla damla gözyaşlarım sel aldı. Kız seni başka, beni başka el aldı, el aldı. Nasıl unuttuk biz birbirimizi? Seni başka, beni başka el aldı. Nasıl unuttuk biz birbirimizi? Mezarımı yolun üstüne kazın. Hanifi yazarken yari de yazın. Dili olsa da söylese şu sazın, nasıl unuttuk biz birbirimizi? Dili olsa da söylese bu Nasıl unuttuk biz birbirimizi? Bizi unutanlara da selam olsun. Ne yapalım?